İntegral çarpanı ile tam diferansiyel yapılan diferansiyel denklemler. Dy artı iki x çarpı y eksi iki e üzeri eksi x kare çarpı dx eşit sıfır. Diferansiyel denkleminin genel çözümü aşağıdakilerden hangisidir? Parantez içinde C keyfi sabit. A. Y çarpı e üzeri x kare eksi iki x kare eşit C. B. Y çarpı e üzeri eksi x kare artı iki x kare eşit C. C. X çarpı e üzeri x kare eksi iki y kare eşit C. D. X çarpı e üzeri eksi x kare artı iki y kare eşit C. E. X çarpı e üzeri y kare eksi iki x kare eşit C. Şimdi bu birinci mertebeden verilen denklem acaba bizim bildiğimiz modellerden hangisine benzetilebilir? Onun yorumuna bakacağız. Şimdi önce denklemimiz şu. Denklemimiz şu. A artı B eşit sıfır. Toplamanın değişme özelliğinden önce dx'yi yazayım. Sonra dy'yi yazalım. Yani yer değiştirdim. Peki şu x ve y'ye bağlı bir fonksiyon, buna mxy diyelim. Çarpı dx artı şurada bir var. bir çarpı dx. Mxy yerinde de bir var. O halde demek ki bizim bildiğimiz modellerden buna benziyormuş. Bu neydi? Tam diferansiyel modeliydi. Eğer burada m'nin x'e göre türevi, n'nin y'ye göre türevine eşit oluyor ise bu diferansiyel denklem bir tam difer diferansiyeldir. Peki burada m'nin y'ye göre türevi, yani şu ifadenin y'ye göre türevi iki x'tir. N'nin y'ye göre türevi sıfırdır. Bunlar birbirine eşit olmadığından bu denklem tam, difer tam diferansiyel değildir. Peki bunu tam diferansiyel yapmanın iki yolu var. Ya bu veya bu. Yani yani m'ye eksi nx bölü n x'e bağlı bir ifade ise, fx ise integral çarpanı olarak e üzeri integral fx'i kullanabiliriz.
Eğer m'ye eksi nx bölü n x'e bağlı değil de tamamen y'ye bağlı bir ifade ise integral çarpanı olarak lambda y eşittir e üzeri eksi integral gy'yi kullanabiliriz. O halde önce kime bakalım? Şu A şıkkındaki şunu bakalım, deneyelim. X'e bağlı bir ifade mi bu? İşte bakınız, e, bunu denersek, bunu denersek m'ye m'ye eksi nx bölü n. N birdir. M'ye, şuradan m'ye eksi nx bölü n. Neye eşitmiş bu? iki x dx. iki x'in integrali x kare olduğundan bu, bakınız, bu sadece x'e bağlı bir ifade fx'tir şurası olduğundan e üzeri integral fx dx bir integral çarpanıdır. Yani lambda x eşit e üzeri x kare bir integral çarpanıdır. Eğer bunu böyle bulamasaydık o zaman y'ye bağlı bir integral çarpanı arayacaktık. Peki o zaman uzatmadan lafı, demek ki şu denklemin her iki tarafını integral çarpanı olan e üzeri x kare ile çarparsak, çarp. Buna bakalım tam difer diferansiyeli. Şimdi mx ve ny yerine yeni denklemde uxy ve vxy kullanalım. Peki u'nun y'ye göre türevi, acaba v'nin x'e göre türevi de eşit mi? Evet. Şunun y'ye göre türevini alırsanız iki x e üzeri x kare. Bunun x'e göre türevi iki x çarpı e üzeri x kare. O halde bu denklem bir tam diferansiyelmiş. Tam. Peki tam diferansiyelse o zaman ne, ne yapıyoruz? Tam diferansiyel denklemlerde fonksiyonumuz fxy eşittir integral mxy dx artı h. Tabi burada m değil de uxy'yi kullanacağız. Peki o zaman e, mxy dx artı hy. Eğer m değil de n'yi kullansaydım şurası hx olacak. Peki bu integrali alırsam x'e göre y e üzeri x kare eksi iki x kare artı hy bulunur. Demek ki f fonksiyonu f fonksiyonu f fonksiyonu şuymuş.
Peki bunun y'ye göre türevi, şunun y'ye göre türevini alırsam e üzeri x kare. E üzeri x kare artı h üssü y. Peki bunun y'ye göre türevi ne olmak zorunda? N'nin x'e göre türevine eşit olmak zorunda. Bunun y'ye göre türevi n'ye eşit olmak zorunda. N x'e. Yani n x'e kimmiş burada? E üzeri x kare. Peki o zaman şu eşitlikte, şu eşitlikte e üzeri x kareleri giderse h üssü y eşit sıfır ve h'ye eşit c bulunur. O halde şurada h'ye yerine c yazarsam aranan denklemim bulunur. İşte bu da aranan çözümdür. Peki bakalım hangisinde varmış bu? Y çarpı e üzeri x kare eksi iki x kare. Y çarpı e üzeri x kare eksi iki x kare. A şıkkında bizim bulduğumuz varmış. Ama biz burada artı c bulduk. Artı c'yi karşıya geçirip eksi c yazıp eksi c yerine de tekrar c koyarsak seçenek A'nın doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz.